Deli gibi seviye geliyor. Kedilerimiz burada. Papağanlar nerede diye soranlar olmuş. Harbiden. Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi tek blok Skyblock serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son şurada bir tane tatlı bir ev yapmıştık ve inanılmaz beğendiniz arkadaşlar. Bence çok güzel olmasa da siz inanılmaz beğendiniz, bilmiyorum. Yani elimizdeki malzemelerle bir şeyler yapmaya çalıştım ama kafamızı sokacak bir yer yaptık ve bayağı yorumlarda çok güzel tepkiler aldım hepinize. Teşekkür ederim ve video arasında bir AFK bıraktım. Balık farmında gördüğünüz gibi. Yine tamir falan filan çok güzel şeyler tutmuş. Balıklarımız var abi, çok tatlı be. Buradan ona kadar tutturdum ve bence gayet güzel malzemeler tutmuş diye düşünüyorum. Şu envanterimi bir hemen şöyle giyeyim. Abi envanterimi aldım yanıma, bayağı da karışıkmış. Şimdi şöyle bir durum var ki arkadaşlar. Şu kazmayı bence şimdilik kullanmayalım. Çünkü herhangi şu an tamir kitabını basamıyoruz. Bunun değerlerini oraya koyalım. Tamir kitabını şu an basamadığımız için yani örs yapabiliriz ama işte şurada var mı ya? Fazla fazla. Oo, abi bifteği alırım. Çok iyi. Yani o şeyi riske atmak istemiyorum. Envanterim niye leş abi? Şunun içinde de var mı? Aa, burada demir varmış iki tane falan. Şunları ben bir boşaltayım arkadaşlar. Abi öyle boşalttık. Biraz yemek kalmış ama tamamlanmayan pencereler vardı arkadaşlar. Şimdi yanında da gördüğünüz gibi camlar var ve beyaza boyayıp orayı da halledeceğim. Aa, ha sonra artık boyanıyor değil mi? Oh be abi, nasıl üzüldüydüm ya. Bu arada arkadaşlar evimizde bu şekilde şöyle bir içine girelim. İç tasarımı falan da yapılacak. Artık sandık odasında buraya tam şu ortaya taşımak istiyorum. Aşağı yukarı falan yapmak istemiyorum arkadaşlar. Yukarıya belki odalar yaparız. Şuraları falan filan. Böyle tatlış bir ev olduğunu düşünüyorum. Kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Gayet güzel. Şimdi tamamlanmayan camlar falan alt katta mı kaldı hep? Şu yanlarda kalmıştır. Şunları ben bir tamamlayayım hemen. Şurayı da kocaman bir cam yeri olarak ayırdım ki manzarayı bozmasın arka tarafın diye. Ve burada son yer tamamlandı. Arkadaşlar bugün ilk defa evimizde uyuyacağız ve şöyle bir kendime bir yatak odası yapmak istiyorum. Üst kata mı yapsak? Sürekli çıkıp girmek de istemiyorum. Aslında yanında yatak gezdirmek de lazım ama neyse. Arkadaşlar çok güzel oldu bence be. Tamam abi, pencerede tamamladık. Şöyle uzaktan yine bakalım. Bugün biraz kazacağım abi. Geçen bölüm hiç malzeme topu. Of of of, bence güzel oldu. Bak sabah kalkıyoruz ama hadi işe gidelim diyoruz arkadaşlar. Şunu da şuradan taşıyacağım, merak etmeyin ve tahtaya çok yakın. Aman abi. Aman dikkat et demişsiniz. Haklısınız abi. Şurayı biraz daha şöyle uzatacağım. Tamam oldu mu? <laughs> İnşallah sıkıntı çıkmaz. Şu yanlara da ağaçlar yapmak istiyorum böyle arkadaşlar. Böyle kendim kastım çok küçük böyle çam ağaçları gibi yapmak istiyorum. Oo abi şunları da toplamadan olmaz değil mi? O kadar birikmişler. Aa lama. Ne arıyorsun lan orada? Bozacaksın değil mi buraları? Terbiyesiz seni. Sen şuradan mı çıktın? Abi şu şeker kamışlarından tut da şu karpuz kabak hepsini bir toplayayım ben. Tamam hepsini topladık. Yalnız bu karpuz kabak yerine ne olmuş böyle ya? Hep şunlar yüzünden değil mi? Abi bıktım sizden. Gerçekten bıktım ya.
Düş lan aşağı. Yeter, o lamayı da öldüreceğim. Oğlum şuraya girip çıkmayın da. Allah Allah. Mahvettiniz her yeri ya. Tamam abi, çapa, kılıç falan hepsini yaptım. Aa, buralar niye çap? Aa ulan elimde kazma varmış. Niye çapalanmıyor diyorum Allah'ım. Şimdi bunlar kemik tozu da basmak lazım değil mi? Hoppala cuppala. Arkadaşlar hepsini tekrar çapalayıp ekip ve kemik tozuyla büyüttüm. Hatta bak gördüğünüz gibi daha yeni ektiklerim bile. Oha, iki bir yedek baltada yapmıştım. Hemen çıktı ve artık buraya birileri girip bozulsun istemiyorum arkadaşlar ve şuranın yolu da şuradan iyi olmadı. Tarla tarafını adam akıllı şurasını bir düzenlemek istiyorum. Bunlar şimdilik burada kalsın. Şunları da kıracağım. Buraya duvar mı çeksem artık ne yapsam bakacağız abi. Arkadaşlar şöyle artık çıkamayacaklarını düşündüğüm bir şekil yaptım. Tabi şuradan çıkabilirler ama bunu da bu tarafa taşısak, bir tık bu tarafa mı taşısak, yere mi gömsek abi ya şöyle. O da olabilir değil mi? Mantıklı. Tamam abi, bunları çok güzel bir şekilde yere gömdük. Sen. Abi sen öldüreceğim ya. Sen benim ne ihtiyacıma yararsın şu an? Hiçbir işime. Sen öldüreceğim. Hep senin yüzünden oldu bunlar. Ve kapısına da normal kapı koyacağım. Girişine de crafting table koyacağım arkadaşlar. Hem dayımızı sevindirmiş oluruz. Hem güzel şeyler yapmış oluruz yani. Oo, hatta ladin kapı varmış yani, dayım daha nasıl sevinecek.
Tabii.
Bahçemiz artık böyle arkadaşlar girişi. Nasıl? Hatta diyorum ki bunlar şöyle soyulmuş meşe yapsak daha güzel olur abi. Bak bahçe böyle göründü. Bence çok güzel. Şuradan odunları da buradan topladım. Var mıydı yok muydu bakmadım ama şeyi düşünüyorum. Acaba bahçeyi bundan daha genişletir miyiz? Daha şey yapar mıyız diye de. Tamam abi, artık saçma şeyler olmaz. Envanterim leş gibi. Bir uyuyacağım ve sabah olunca abi bahçeyi düzenledi, güzel oldu. Bir uyuyacağım. Eve gideceğim arkadaşlar. Bakın akşam olunca biz gideriz evimize abi bak. Evimize gidip uyuyacağız. Oo, şöyle manzaraya karşı. Güzel, evde güzel oynuyor. Yalnız bu bize şunu gösterdi. İç tasarımla yaparız da bu bölüm yapsak. Sandıkları ne zaman taşısak bilmiyorum. Bu bize şunu gösterdi ki arkadaşlar. Buraya gelip gittikçe böyle dinlenmiş oluyoruz abi. O çalışma ortamından uzaklaşınca dinlenmiş oluyoruz. Şu envanterim leş gibi. Şu envanterimi ben bir boşaltayım. <laughs> Vallahi tertemiz oldu envanterim. Şu saçma ağaçları yine halledeceğiz arkadaşlar. Çok güzel değil mi ya? Ortamımız çok tatlı olmuyor. Şimdi ben biraz... Aa, şuraya ekmeyeceğim. Buradan dibinde çıkmasın hemen. Şunlarla birleşir falan filan. Şimdi arkadaşlar ben biraz bu bölüm, geçen bölüm kazmadığımız için biraz kazı yapmak istiyorum. Hatta yedek bir tane kazma. Yedek işte neyimiz yoksa onları da yapıp bir adam akıllı tamamlayalım da. Abi taş kazma yaptım bilerek. Bu sefer demiri harcamayacağım. Yani demir kazmayla kazılmadan gelmeyecek şeyler için biraz harcamayacağım arkadaşlar açıkçası. Çünkü şu örsü yapmak istiyorum artık ya. Aha da sandık ve çok saçma şeyler evet. <laughs> Aha arı. Vallahi arı. Abi şunları da koymuştum, orada çiçek de var. Arı sen buraya gelip kovanın içine girmen lazım abi. Sen bilirsin ama sana nasıl bir ortam oluşturmam lazım. Bak nereye gidiyor. Nereye gidiyor abi? Oğlum burada çiçekler var, görmüyor musun? Şaka mı bu abi? Arı gel şuraya, gözünü seveyim ya. Bak. Bak oğlum. Gördün mü çiçekleri?
Hadi oğlum. <laughs> Tuttuk getirdik şeyden. Kovan da var bak. Bal yap bize. Bize bal yap lan. Vallahi ses çıktı, içine girdi arkadaşlar. Süper. İşte bu. Başardık Edri'nin. Bir slime reis daha. 10 tane bal çıktı bu. Gayet güzel. Aha da bir slime daha. Bundan da bir 10 tane çıksa güzel olur arkadaşlar. Piston falan yaparsak çok lazım böyle şeyler. 8 tane de bundan çıktı. Temiz. Abi sandıktan havuçlu olta çıktı. Bal falan filan. Disk olan örümceklere falan filan. Süper chest'ten. Yapacak bir şey yok. Bu arada aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Nasıl olsa şu seviyemiz sınırsız. Hani 1.15'te oynadığımız için balık farmı var ve deli gibi seviye geliyor. Ben... Aa, kedilerimiz burada. Papağanlar nerede diye soranlar olmuş. Harbiden. <gasps> Abi nasıl oldu o ya? Lan boşluk mu vardı? Burası nasıl oluştu böyle? Abi buradaki boşluk nasıl oluştu gözünü seveyim. Ne? Deminden beri vardı, ben mi fark etmedim? Abi inanamıyorum ya. Abi şom ağızlı gibi dedim ki seviyem var dedim. Bütün seviye gitti. Yay gitti, onu hallederiz. Diğer malzemelerin hiçbiri o kadar önemli malzemeler değil. Çünkü elmas kazmamı şuraya koymuştum. İşte biftek falan gitti. Elmas kazmam burada duruyor Allah'tan. Ya inanamıyorum ya. Abi ne alaka ki, tahta nasıl gitmiş olabilir ya? Hani Blaze falan da spawn olmadı ki bir şey atsın yaksın ya da böyleydi de ben mi fark etmedim yani. Bilmiyorum, olabilir. Enderman desen Enderman tahta falan alamıyor, götüremiyor. Abi ben şöyle düzgün adam akıllı kendime bir set envanter çekeyim. <sighs> Biraz toparladık arkadaşlar ama şöyle bir karar verdim abi. Bak şuraya yine düşüyordum bak, görüyor musun? Aa oluyor. Niye burada göstermedi, ben bulamadım herhalde. 3 tane de demir arttı. Demir kazma yapabiliriz ama şu an yapmak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar gerek yok. Şu örsü de büyü masasının oraya koyacağım arkadaşlar. Tam şuraya koyacağım. Aa buna verimlilik 4 artı tamir basacağım. Ve kırılmayacak bir daha. Hani can azaldığında Nether'a gideriz. Kuvars toplarız ve canını toparlarız. Ve zırh da çekmek lazım. En azından deri zırh çekip ileride büyüdü. Aa seviye yok. Abi seviyem yok. Nether'a gidip kuvars toplamam lazım seviye için. Kırılmazlık güçle tamiri de birleştireceğim. Hatta bir de verimlilik 4 bunlara. Basarsam verimlilik 5 olur. Fener yaparsak. Şimdilik gerçi ona o kadar ihtiyaç yok. O zaman ben ne yapıyorum? Nether'a gidiyorum arkadaşlar. Hem kuvars topluyorum seviye için. Seviyemiz de gittiği için ölünce. Abi çok saçma. Nasıl öldük biz ya? Neyse moral bozmak yok. Yemeğimiz var. Nether'da da tehlikeler var ama bence bu dünyadan daha tehlikesiz diye düşünüyorum. Nether'ımıza geldik. O zaman hadi bakalım arkadaşlar biraz kuvars toplayalım.
Tamam arkadaşlar, yeter bu kadar herhalde. 17 level olduk. 4 stack'ten biraz fazla da kuvars toplamış olduk. Daha güçlü döneceğiz abi. Daha güçlü. Belki de bu bir şeye yani sert kararlar almamızı sağladı ve örsü yaptık. Şimdi. Ulan nasıl şurayı hemen kapatayım dur ya. Taş toplayayım biraz. Taşla kapatacağım abi. Vallahi görünüş hiç önemli değil arkadaşlar. Tahtadan gerçekten sıkılmaya başladım. Belki de yandı bir şey oldu. Ondan böyle oldu. Yarım basamak en güzel abi. Abi şimdi onun ikisini birleştirdim ve servet 3, verimlilik 4, kırılmazlık 3, tamir kazmamız oldu. Diğer hiçbir kazma gezdirmeme gerek yok yanımda. İnşallah ölmem. Ölene kadar bu kazma bizi her türlü götürecek abi. Şimdi şu kuvarsları falan da atmak istiyorum bir yere. Tamam abi. Yapmışken seviye yok. Baltayadan büyü bassaydım diyecektim de seviye yok. Neyse abi o zaman belki de hayırlısı oldu. Bak servet kazmamız oldu. 4 tane de demir daha çıkmış. İnşallah güzel olacak. Abi arı da. Aa, kayış gitti deme. Abi arı geldikten sonra uğursuzluk geldiği için hiç umursamıyorum. Küstüm arı ben sana. Yalnız var ya servet olduğu için hem verimlilik 4 deli gibi hızlı çıkıyor. Abi şuna bakar mısınız? O kadar hızlı çıkıyor ki onu yiyemiyor. Ve efsane bir şekilde servet olduğu için de deli gibi zümrütleri falan her şey çok çok çıkıyor abi, süper. Yine akşam ettik hadi bakalım arkadaşlar. Akşam oldu. İşten eve dönüyoruz abi, hadi bakalım. Oh, yorucu bir günden sonra eve gelip keyif çatmak abi. Evin iç tasarımı yapılmadan olsun, sıkıntı yok. Back to work. Ve bu arada artık örs olduğuna göre, gerçi örsü de örselenmiş olarak kullanmak istemiyorum ama mesela bir tane sonsuzluk yayı bulmuştum ama rezalet. Bir de kaybolma laneti var. Yani o yüzden birkaç yayı birleştirmek istiyorum da en azından buna bir sağlam bir tane yay basa abi, bir şey çıksa hiç yani şeyi yok. Güç yok içinde. Abi şunu basabiliriz bak, güç, yumruk, kırılmazlık, her şey var. Tamir zaten sayılmayacak bunun için ama. Ve bir tane de düzgün sağlam bir yay yapalım. Maalesef 17 seviye istiyor abi. En azından canlı bir fullleyelim de. Allah çok iyi şeyler çıkmıyor sandıklardan arkadaşlar. Bir slime daha. Hep senin yüzünden lan belki de. Oh demir falan çıktı. Bak böyle bari çıksa abi ne güzel. Bu arada arkadaşlar 3-4 tane arı çıktı çıktı girdi abi bunun içine. Süper. Arı olayını da çözmüş olduk abi. Bir sandık daha ve o şu şeyler de beyaz laleleri de şuraya dikeyim ki arkadaşlar toprak alıp. Arıla size şeyler getirdim. Bak zaten burada toprak varmış. Biraz şunu koymaya gerek yok. 1, 2, 3. Tamam bundan alın. Bak bundan şişeyle alacağım ama arkadaşlar saldırırlar abi. İçine altına şey koymak lazım. Oha yeni seviye altına campfire koymak lazım. Buraya da komple taşa çevireceğim. Çok ciddiyim abi ya. Çok sinirlendim yani. Neyse. Abi bu da 60 saniye diyor. Ben boşa zaman geçirmeyelim. Biraz odun toplayalım o bitene kadar. <laughs> 5, 4, 3 eşek git başına bir iş gelmesin. 2, 1 ve tamam korkmana gerek yok. Desolate Land. Ha bu şey.
Abi neydi lan bu? Çevirisine bir bakayım. Issız anlamına geliyor. Hani şey diye düşündüm arkadaşlar. Mantar biyomunun olduğu yerim diye düşündüm de. Bu arada sandık doldum. Abi şu sandığı komple bir boşaltayım ben. Tamam abi şurada şunlar da son iki. Bayağı zorlu bir süreç oldu ama. Bu arada şurada deli gibi şey birikmiş, lapis. Ve burayı yoktan yere dolduruyor abi. Bizim burada bir tane sandık veya varil varsa, varil çıkmıyor değil mi? Neyse bir tane sandık alalım. Şunu alalım. Ve arkadaşlar şuraya koyalım ki buradan kullanalım. Hatta örs koyduk, şuraya da sandık koyarız. Güzel olur. Kedicik ne yapıyorsun burada? Canı yediğim. Bu arada arkadaşlar hem köylülerin yanına hiç uğramadık hem de bir alışveriş yapmak istiyorum. O şeker kamışları birikmiş. Tarla da çoğalmış da. Şu çıkanları bir toplayayım. Hem bu arada akşam olur, sonra yatarız. Sabah da şu köylülerle biraz alışveriş yaparız. Güzel olur. Oh. Bunları topladık ve şimdi arkadaşlar yatmaya gidiyorum. Sabah alışveriş yapacağım abi. Oh, buraya da bir tane sandık odasını buraya taşımak lazım artık arkadaşlar. Bir düzen lazım. Gerçekten lazım yani. Şimdi tarla malzemelerinden ne kadar varsa hepsini varillerin içerisinde alıyorum. Bunların hepsini satmaya götürüyorum abi. Başka bir şey yok sanırım. Bu kadar şey. Hatta şuralarda varsa bakayım da. Köylülere satacağım satabildiğim kadar arkadaşlar. Ve zümrüt yapacağım. Onları da seviye atlatacağım. Belki patates patates çıkar. Çok zor. Gerçi yemek ihtiyacımız yok ama farklılık olur yani. Seni artık son raddene getirmişiz. Sana satacağım biraz. Abi sen elma falan veriyorsun. Patates. Neyse şunlardan satalım biraz. Senden yettiği kadar biraz elma alacağım. Arkadaşlar sırf bunları level'ını arttırmak için. Şundan havuç satabiliyor muyum buna? Abi bir çiftçi daha var. Nasıl oluyor abi? Lan sen nasıl çiftçi oldun? Ya da şunlardan birinin 3 2 tane şey var ama neyse. Sana karpuzları sattım, level atladın. Pasta falan veriyorsun. Bal kabaklarını da satayım. Oo, altın havuç veriyor abi. İşte bu ya. Yemek ihtiyacımız usta oldu ve altın havuç veriyor abi. Çok güzel. Patates verseydin daha iyi olurdu ama. Havuç satabileceğim bir çiftçi yok arkadaşlar. Sıkıntı orada. Bunu da harcayayım. Abi neyim var neyim yok sattım ama şeker kamışı alıp satabileceğim de yok. Ya full çiftçi mi yapsam? Köylüleri arttırmak için bize yün lazım. Bayağı sıkıntı ve arkadaşlar artık şunlar çıkmaması için de 7 blok üzerine blok koymamız gerekiyormuş. Onu yapacağım abi. Şimdi yapıyorum hatta. Ve alışverişten 52 tane daha elma getirdik. Abi bir sürü elmamız oldu. Olaya bakar mısınız? Bir stack, 2 stack artı 15 tane elma nedir ya? Wither falan keseceğiz. Altın elmayla full gezebiliriz. Altın farmı yaptığımızı düşünsene. Arkadaşlar şimdi ben burayı düzenleyeceğim. Üstüne bir şey koyacağım ve burası sadece meşe yeri olacak. Harbiden çünkü deli gibi tahta lazım oluyor ve sadece burası meşe yeri. Hatta dip dibe dikip üstünü 7 yaparsak gerek kalmaz. Full toprak yapıp meşe, huş falan filan yan yana yapabiliriz. Şurayı önce ben bir toplayayım da dur, sonra karar veririz. Tamamdır arkadaşlar, yere değenleri komple topladık ve şimdi çakmak çakıp burayı komple yakacağım. Çünkü zaten şeyimiz var. Şu şeyleri toplamaya gerek yok. Çakmağımız var mıydı onu hatırlamıyorum ama. Abi çok az çıkmış ya. 1,5 stack falan anca çıkmış. Ve çakmak varmış abi. Komple vereceğim yangını ama tahtalara sıçramasından korkuyorum açıkçası. Çünkü yere bayağı yakın. Arkadaşlar o zaman ne yapalım biliyor musunuz?
Şu düşenler düşsün en azından. Birbirine bağlantısı olan yerler. Biz ondan sonra çakmağı verelim. Çünkü abi şu tahta yanarsa komple bütün base yanar yani, sıkıntı. Aslında var ya, demir farmı da yapmak lazım. Neden değil? Belki gerekli, belki gereksiz olarak görebilirsiniz ama zırhımız daha yok. Malzemelerimiz rezalet. Hani demir farmı, sınırsız demir bize çok sağlam şeyler sağlayabilir arkadaşlar. Bu düşene kadar ben şu inekleri de bir yemleyeyim de bize bayağı deri lazım olacak. Çünkü buğday kalmamış. Neyse şuradan toplayalım. Çünkü arkadaşlar sandık odasını yaparken item frame lazım olacak. Tamamdır, yetişenleri topladım. Arkadaşlar bu arada aklıma bir fikir var. Ahır yapayım diyorum abi. Hatta şu evin şu tarafına kocaman bir ahır yapayım diyorum. Bak inekleri de o tarafa götürelim. Eşekleri, işte şu pandayı bile oraya götürelim ya. Lamalar falan filan, atlarımız, ahır yapalım. Kocaman ahır yapalım diyorum. Abi ben şunları bir an önce gitsin diye uğraştım. Gece oldu. Eve gidip yatıp uyuyup sabah ineklerle artık ilgileneceğiz. Bak evimizin yanında zombi doğmuş. Birader sen nasıl benim evimin yanında doğarsın lan? Ha? Terbiyesiz zombi. Ha, burada doğduğuna göre demek ki orada bir karanlık yer var ve hemen hemen oraya bir müdahale edip aydınlatıyoruz. Bak arılarımıza bak ne kadar tatlı ya, bir sürü bal üretiyorlar. Bu arada artık yangın yayılırsa da yayılsın abi, sıkıldım çünkü bir türlü düşmüyor. Şu ağaca inanılmaz sinir oldum. Şu yere bir blok temas eden yerleri de kırıyorum, öyle yangın çıkarıyorum. Allah, çitler tutuştu abi. Abi çitler her yer tutuştu. Her yer tutuştu. Alta bakıyorum hemen. Dur. Yok tamam. İşte şununla uğraşmamak için yapacağız abi onu. Şimdi nasıl yapacağız? Öncelikle şurayı bir iptal et abi. Bura olmasın. Şimdilik gerçi o durabilirdi. Normal tahta koy. Hiç umurumda değil. Buranın üstüne de yarım blok çekeceğim. Şimdi olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tam bunların üstüne gelecek kısmın 7 blok üzerine bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle 7. 8. koyuyoruz değil mi yarım blok? Yani 8. blok koymuşuz. Karşıya kadar böyle çekeceğiz. Tamam. Böyle. Bu yanları da bu şekilde geçirebiliriz. Aradaki bağlantıyı daha sonra kırarız da. Bu şekilde çok fazla büyüyemeyeceği için o saçma ağaçlardan çıkmayacak. İşte budur abi ya. Şimdi aralarındaki bağlantıları kırabilirim. Oh mis gibi ya. Arkadaşlar huşları da zaten buna gerek kalmadığı için buraya huş dikmeyebiliriz. Huşu başka bir yere dikebiliriz. Başka bir yere yapıp zaten sınırsız bir alanımız var. Ve her tahta, her blokta deli gibi lazım oluyor biliyorsunuz. Hatta ağaçlar buraya kadar gelmese bile olur. Şuraya dikmeyeceğim çünkü. Şuraları da iptal edebiliriz. Ve şu yolu da engellesin istemiyorum artık. Gerçi engellemez aralıkları bilmiyorum. Şimdi elimde deli gibi fidan vardı. Her yere fidanı bir dikiyorum abi. Mis. Tamamdır, artık ağaçlarımız düzgün ve düzenli çıkacak inşallah. Abi unutmadan hemen şu ineklerimizi de bir besleyelim ve çünkü dediğim gibi deri çok lazım olacak bize. Gelin bakayım inekçikler. Tamamdır abi yeter. Yani şu ağaçlar kalkınca etraf ne kadar açıldı ha. <laughs> Çok yakın yere mi koyduk, ne yaptık? O kadar çok odunumuz tahtamız var ki artık almıyor abi. Şunları saçma sapan attığımız şeyleri oradan alayım. Ciddi artık almıyor ha, şaka gibi. Yapılacak çok şey var arkadaşlar. Aşırı şey var. Ama ben biraz daha şuradan kazmak istiyorum. Yeni biyoma geçtik ya, neler var neler yok merak ediyorum açıkçası. Aha taş tuğla mı o?
Abi süper ya, hiç taş toplamamıza bile gerek kalmayacak. Demir de çıkıyor. Can azaldı mı abi? Gideriz kuvars toplarız. Gerekirse farm yaparız. Ende gideceğiz zaten illa ki. Aha zehirli örümcek. Buna bir tane vurmam lazım. Abi seni yanıma yaklaştırmadan öldürmem lazım. Ha. Zehirlersen çünkü burada sıkıntı yaşarız. Abi yapma. Lan bu var ya şeyler, köylüler öldürür ha. Bunu hemen öldürmek lazım acil. Gel gel gel. Bir tane çıksın Allah'tan böyle. Hah. Aman aman. Köylülerin bak üstünü kapatmam gerektiğini anladım şu an. Diğer bölüm arkadaşlar ahır ya da köylülerin üstünü kapatırız. Zaten yapılacak bir sürü iş var. Sınırsız Minecraft dünyası zaten sınırsız. Burada da sınırsız malzeme çıktığı için sınırsız şey yapabileceğiz burada. Şurayı da değiştirmek istiyorum. Yapılacak çok şey var. Birazcık daha kazayım bari. Aa kemik. Direkt kemik bloğu. <laughs> Kemik tozu olan hiç gerek yoktu. Hiç gerek kalmadı şimdi. Sandıktan ne çıkıyor? Aa bu ne ya? Bunun sandığı daha saçmaymış. <laughs> Aa iskelet at. Canı yerim. Sana hemen bir tane şey buluyorum. Eğer buluyorum. İskelet atı da göndermeyeceğim abi. Kullanalım, şey yapalım. Yazık. Ha buna niye binilmiyor? İskelet ata biniliyor normalde. Allah Allah. Neyse öldürelim bari o zaman. Normalde buna eğer takıp binebiliyorduk arkadaşlar. Gece mi oldu? Abi tam gece olana kadar biraz daha kazayım. Hemen bir uyumaya gideceğiz ondan sonra evimize. Evimize gidiyoruz ya. Gündüz çalışıyoruz. Gece evimize gidip geliyoruz. Süper. Oo elmas. Abi servetli olduğu için. Lan servetle kazıyorum. İki tane elmastan iki tane çıktı. Böyle bir şey yok. Bak sinirlerim bozulmuştu. Tam iskelet çıktı. İskelet tam günün sonunda öyle bir geldin ki, öyle bir girdin ki dünyamıza. Gerçekten mükemmel yani. Oh, günün yorgunluğunu evimize gelerek atıyoruz arkadaşlar. Oh günaydın. Oyunda da çok yorulduk. Şimdi de çok yorulduk harbiden. Ve o zaman arkadaşlar ne yapalım? Bugün de videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Bugün de çok güzel şeyler yaşadık, yaptık ama çok şanssız da bir şey yaşadık. Orada hatıra olsun diye taşla kapatmış olduk ama haç, o haç mı o demeyin arkadaşlar. Kendi kendine T harfi oluşmuş. Haça benziyor mu? Buradan nasıl oldu anlamadım. Daha önce fark ettim mi? Fark etmeden düştüm. Ya nasıl bu olay olmuş olabilir bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Teşekkür ederiz için 7 blok. Abi bir alttan mı yapacaktık acaba? Yok, yarım blok olduğu için çıkamaz değil mi? Bilmiyorum. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde tek blok skyblock gelmesini istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hop hoşçakalın.